İnanamıyorum buna. Çok güzel olmuş.
Ne? Vallahi mı?
Hı hı.
Kızım ama aç da değilsin ha.
Göster.
Yedim ya. Daha ne kadar yiyeyim? Yiyeyim mi daha?
Ye. Evet. Hayır ben.
Ben söyleyeceğim.
Ben.
Ben söyleyeceğim. Sen söyleme.
Ben. Ben.
O zaman söyle.
Tadını sen koy tezgahına hoş geldiniz artık.
<laughs> Niye kızım bugün hiç ruhun yok gibi ya? Herkese merhaba arkadaşlar.
Tadını sen koy.
Bugün Tadını Sen Koy tezgahına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayır, tadını sen koy tezgahına.
Bugün ne yapacağız?
Et yapacağız.
Bugün et yapacağız ama nasıl yapacağız biliyor musun kızım? Arkadaşlar on saniyede kavurma yapacağız. on saniyede. Hemen biz böyle e, canımız ist- Dur.
on saniye. Etimiz. Anne! Ben keseceğim ama elime çok dikkatli olacağım. Ama çok dikkatli. Kesebilir miyim?
Tamam, sen keseceksin. Bak sana göstereceğim. Arkadaşlar bunun için şöyle dinlenmiş böyle güzel etin biz biftek tarafını kullanıyoruz. Yumuşak böyle dinlenmiş etin güzel bir tarafını kullanmanız lazım.
Yumuşacık.
Şöyle bu şekilde göstermiş olayım.
Ben kestim bunu arkadaşlar.
Tamam. Bak şimdi gel bak nasıl keseceğiz. Şimdi gel. Önce bir Recep, abi, Recep amcaya teşekkür ederim. Tamam de ki Recep amca bu bıçağı babama hediye ettiğin için teşekkür ederim de Recep amca de.
Recep, Necip abi bu Necip amca bunu, bunu babama hediye ettiğin için teşekkür ederiz.
Recep amca. Şimdi dur gel bunu önce bileyeceğiz. Böyle. Şimdi bak kızım.
Ben yapabilir miyim?
Bunu böyle alacağız. Böyle keseceğiz. Tamam mı? Dur.
Ben yapabilir miyim?
Bir dakika gel tut benimle birlikte. Bir dakika.
Aa, baba ben ben
Bir dakika benimle birlikte tut. Kızım benimle yapmazsan olmaz. Bıçak çünkü çocuklar için zararlı. Şimdi olmaz. Sana veremem bu bıçağı. Anladın mı?
baba baba ben
Çünkü bir sürü arkadaşın izleyecek. Bunu veremem sana.
baba baba bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam mı? Dur. Şöyle tut. Hı, hı.
Ee, ilk önce ben sadece tek başıma yapayım, çok bir tane.
Tamam. Bekle.
Bir tane kendi başıma yapayım.
Bekle. Tamam. Tamam dur. Gel şöyle tut.
Bir tane bir tane.
Tamam bekle.
Ben kendi başıma yapacağım.
Tamam al şunu. Sen kendi başına şöyle tutacaksın. Çek yavaş yavaş. Bak böyle.
Tamam.
Ama dur elimi keseceksin yavaş. Tut bıçağı. Tut tut yavaş yavaş çek.
Ya bırak bırak.
Tamam elime dikkat et. Dur.
Şimdi etimizi doğradık. Şöyle ince ince, yani böyle küp küp değil de böyle bıçak yardımıyla da biraz böyle ince ince bir et elde etmiş olduk. Şöyle göstermiş olalım etimi. Tavamızı ocağa koyduk arkadaşlar. Üzerine bir kaşık kadar da tereyağı attım. Onun yanına şöyle bir dakika dur bekle, sana vereyim kızım, dur bekle. Dur bekle, önce kameraya göstereceğiz. Şöyle <laughs> kuyruk yağı atıyorum arkadaşlar içine. Doğranmış kuyruk yağı atıyorum iki yemek kaşığı kadar. Al kızım, yavaş yavaş karıştır. Yavaş yavaş karıştır kızım.
Baba burada kalsın.
Olda olmaz çünkü ateşin kuvvetli olması lazım kızım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu kuyruk yağı da içindeki yağı bıraktıktan sonra burada işte kullanacağınız olana kadar ister beklersiniz ister beklemezsiniz. Bir saniye kızım. Şu fazla olan yağları alıyoruz buradan.
Baba.
Çünkü sadece etimizi pişireceğimiz için yağlar gelsin istemiyoruz şimdilik. Şimdi kızım ben eti sayacağım, sen ona kadar sayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Çünkü biz on saniyede kavurma yapacağız. Öyle söz verdik. Tamam kızım. Şimdi bekle. Ateşimizin altı iyice yanık. Bekle. Tut şimdi sen kızım bunu. Tamam. Şöyle arkadaşlar her seferinde bir avuç bir avuç atıyorsunuz ateşinizin içine. Tamam. Şöyle. Kızım hadi say bakalım. ona kadar yavaş yavaş say bakayım.
Bir, bir, iki, üç.
iki, üç, dört, tamam.
Bak söyleme. Söyleme.
beş.
Ay yapamam.
Tamam söyle hadi tamam. Bak bu bitti.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Artık on saniye oldu kızım. Bu pişti arkadaşlar. Bunu alıyorum.
sekiz,
Kızım bir dahaki partiye sen sayarsın.
dokuz, on.
Tamam mı?
Saydım.
Dur. Bekle şimdi sana vereceğim, sen sayarsın, tamam mı?
Tamam.
Şöyle atayım, sen say kızım. Bak ona kadar say, tamam mı? Bekle, ben say dediğim zaman sayacaksın, tamam mı? Say.
Bir, iki, üç,
Bağır bağır duysun seni herkes.
dört, beş, altı, yedi, Sekiz, dokuz ve on. On bir,
on bir mi oldu?
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dokuz, otuz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Kalan son partiyi de atıyorum arkadaşlar.
Baba az önce yedin, yiyebilir miyim?
Hı.
Baba az önce yedin, yiyebilir miyim?
Hı hı. Dur. Tamam yiyeceksin. Dur bekle, tuz atacağız ya üstüne. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Kızım kaç saniyede yaptık bunları ya?
Çok
Çok az saydık değil mi? Çok çok ne kızım? Şöyle şunun da şu tavanın içindeki suyu da isterseniz üzerine dökebilirsiniz arkadaşlar.
çok da yaptık.
Şöyle bırakmış bulunuyorum. Şimdi üzerine de biraz tuz ekeceğiz.
Ben koyabilir miyim?
Tuz mu?
Evet.
Nerede ki kızım tuzumuz bilmiyorum ki. Heh, şuradaymış. Gel sen koy. Gel. Çok sıcak ama yiyebilecek misin?
Bilir miyim? Çatalla çatalla.
Yo yo elinle ye kızım. Bu elle yenir. Gel. Gel elinle ye, bir şey olmaz. Çatalı boş ver. Dur bir dakika.
Ama baba bir sıcaksın.
Hı. Yok yok bir şey olmaz. Şuradan şöyle bir tane al. Ye, tadına bak. Al bak şöyle. Hmm. Isır bakayım. Hmm. Nasıl? Hmm. Arkadaşlar vallahi deneyin. Çok güzel. Yani on saniyede pişiyor dedik ama e, tavada derin, yağ derin olması lazım. Bir de e, küçük küçük porsiyonlarla atmanız lazım ki çabuk ve hızlı güzel pişsin. Böyle piştiği zaman da çabuk piştiği için et yumuşaklığını koruyor.
İnanamıyorum buna. Çok güzel olmuş.
Ne? Vallahi mı?
Hı hı.
Kızım ama aç da değilsin ha.
Göster.
Yedim ya. Daha ne kadar yiyeyim? Yiyeyim mi daha?
İyi. Evet.
Yavaş ye kızım. Yavaş yavaş ye. Nasıl, güzel olmuş mu?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
O zaman arkadaşlara söyle bakayım, yapsınlar bunu.
Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki sefere bunu yaparız. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Hoşça kalın. Bundan yapın. Güle güle.